Herkese merhaba, ben AlperBekir. Bugün akıllı oda videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bir duyurum var bu arada. Bu akıllı odadaki ve daha doğrusu yapacağım akıllı evdeki tüm değişiklikleri A'dan Z'ye size haftalık vloglarda göstereceğim. Tabii şu anda odadan ilerleyeceğiz ve bu videoda odayı ele alacak ama ilerleyen haftalık vloglardaki akıllı oda düzenlemelerini bir süre sonra akıllı ev olarak yapacağım. Yani odamdan çıkıp komple evi akıllandırmaya başlayacağım. Onlar geldiğinde de bu arada kaçırmamak için aşağıdan beni takip etmeyi unutmayın. Neyse, ilk önce akıllı ev ya da akıllı oda ne işe yarıyor? Ondan başlayalım. Akıllı ev veya akıllı oda sistemleri kullanıcıların ev içindeki aydınlatma, ısıtma, eğlence ve çeşitli cihazları uzaktan kontrol edebilmelerine ve güvenliği arttırmak için tasarlanmıştır. Ayrıca otomasyonlar sayesinde belli saatlerde belli fonksiyonları gerçekleştirebiliyoruz. Zaten kendim de otomasyon kurdum. Bunu da videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim size. Ve hangi otomasyonları kurduğumu da göstereceğim. Şimdi odamdaki akıllı ürünlerin markalarını söyleyeyim size. Yani aklınızda bulunsun hangi markaları kullanıyorum. Çünkü ilerleyen videolarda bu markalar beş altı katına da çıkabilir. Yani her an her şey olabilir. Şu anda akıllı odamda Philips'in Hue sistemleri, Xiaomi'nin Yeelight'ı, Xiaomi'nin Mi Light'ı, Apple ve Xenon Smart'ın ürünleri var. Peki bu markalarda hangi ürünler var? Onları da size söyleyeyim. Philips Hue markasının Hue Play'leri, Hue Bloom V dört modeli, Hue Light'ları. Bunlardan bir tanesi bin altı yüzlük ve kalan dördü de bin yüzlük bu arada. Yani totalde beş adet Hue ampulüm var. Aynı zamanda Hue'nun dimmer switch'i de var. Bu da işte açma, kapama, parlaklık ve bazı fonksiyonları değiştirmek için kullanılıyor. Tabii Hue'nun bridge'i de var. Onu da unutmamak lazım. Xiaomi Yeelight tarafına gelecek olursak Yeelight Brass ampul modeli var. Bir tane var ondan bu arada. Normalde iki tane vardı. Birini kardeşime verdim. Xiaomi Mi Light tarafındaysa iki adet Xiaomi Mi Light'ım var. Direkt normal Mi Light Atlas Grisi modeli ikili paket olarak satılıyordu bu. Normalde ondan altı tane vardı ama artık bozula bozula yerlerini Hue'lar almaya başladı. İki tane kaldı ve büyük ihtimalle de o ikisinin yerinde yakında Hue'larla doldururum. Çünkü onlar da yakında bozulur diye düşünüyorum. Onları bir dört senedir falan kullanıyorum bu arada ben. Aslında akıllı oda sistemi benim iki bin yirmi yılında başladığım bir proje ve iki bin yirmi dört yılında bu hale geldim. Çünkü arkamda gördüğünüz sistemleri de yaptım. Tabii şurada bir de bir masam var. Onları yaptım. Ondan dolayı A'dan Z'ye akıllı odaya odaklanamadım ama bunlar artık bittiği için neredeyse akıllı oda ve akıllı ev sistemlerine odaklanabilirim daha fazla. Apple markasından da Apple T V dört K versiyonu var. Birinci nesil bu ve Apple HomePod Mini var. Bir tane var ama ikincisini de almayı düşünüyorum. Bu arada bunların da akıllı evdeki artılarını size videonun ilerleyen taraflarında söyleyeceğim. Çok güzel artıları var bu arada onların, haberiniz olsun. Aynı zamanda akıllı ev tarafında Xenon Smart'ın kapı sensörü var. Bir kısa inceleme videosu için almıştım. Bu kapı sensörünü de dış kapıya bağladım ki kapı açıldığında bildirim atsın. Yakında otomasyona da başlayacağım onunla ilgili. Şimdi birçok kişinin aklındaki o soru ve aslında <laughs> benim de ilk başta Apple T V gördüğümdeki sorum. Apple T V akıllı ev sisteminde ne işe yarıyor? Aslında Apple T V'nin akıllı ev sistemindeki yeri büyük. Tabii Apple HomeKit'li bir sistem kuruyorsanız büyük. Neden? Apple T V aynı zamanda Apple HomeKit'in ana hub görevi görüyor. Ve bu ana hub görevi sayesinde Apple HomeKit destekleyen güvenlik kameralarının iCloud'a veri kaydetmesi, aynı zamanda yine Apple HomeKit destekleyen kapı zillerinde iCloud'a veri kaydetmesini sağlıyor. Aynı zamanda eğer güvenlik sistemini açtığınızda bir hareket algılarsa kameralar direkt Apple T V'nizden o hareketi anlık olarak gösteriyor ve hatta hareketi algılayınca direkt bildirim atıyor sağ üst tarafa ve orada da direkt video oynuyor eş zamanlı olarak. Tabi bu arada şunu da eklemem lazım. Kapı zili çaldığında direkt Apple T V'ye bildirim geliyor ve aynı zamanda kapıda kimin olduğunu görebiliyorsunuz. İsterseniz Siri'ye de diyebiliyorsunuz ki kapıyı açabilirsin. Öyle bir durumda kapıyı açıyor ya da kameraya ses vermek istiyorsanız onu da yine Apple HomeKit üzerinden yapabiliyorsunuz. Tabi şöyle bir şey de var. Apple T V'niz varsa bir rahatlık daha oluyor. Apple HomePod modellerinden iki tanesine ya da bir tanesine sahipseniz soundbar gibi kullanabiliyorsunuz HomePod'larınızı. Bu da aslında güzel bir şey. Akıllı evde bu arada HomePod'un ayrıcalığı ya da artısı nedir? HomePod'un da şöyle bir artısı var. Yine Apple'ın ana hub görevi gören bir cihaz. Tabii şöyle bir durum var. Apple T V'den daha ucuz. Yani daha ucuza hem hoparlör alıyorsunuz hem de ana hub görevi gören bir ürün alıyorsunuz. Ayrıca bunu odalara konumlandırıp intercom gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Lakin intercom'u ben yapamıyorum şu anda çünkü bizde bir adet HomePod var. Aynı zamanda HomePod'da Siri desteği var. Siri daha böyle zeki telefondaki Siri'ye göre HomePod'da. HomePod sayesinde de yine Siri ile akıllı ev sistemlerinizi yönetebilirsiniz bu arada. Bu da güzel bir şey olduğunu söyleyebilirim. Yani telefonunuz kapalıysa işte ya da telefonunuzdaki Siri sizi algılamıyorsa odanın içine Hey Siri dediğinizde direkt HomePod'daki Siri cevap veriyor ve istediğiniz şeyi gerçekleştirebiliyor. Bu arada arabada yaptırabiliyorsunuz, müzikle çaldırabiliyorsunuz, Apple T V ile de ses eşitlemesi yapabiliyorsunuz. Ayrıca bir Mac modeline sahipseniz de masa başınızda direkt Mac modelinin hoparlörü olarak kullanabiliyorsunuz HomePod'u ama medyayı durdurunca biraz gecikme yapıyor. Haberiniz olsun. Biraz geç duruyor medya. Onun dışında ama HomePod'da güzel bir şey olduğunu söyleyebilirim akıllı ev sisteminde. Bu arada eğer Apple HomeKit'iniz yoksa ya da hani herhangi bir Apple cihazınız yoksa bu dediklerimin aynısını Google'da da yapabiliyorsunuz. Google'ın kendi sistemleri var. Google Chromecast with Google T V var mesela ya da Google'ın Nest ağları var. Onları da alıp bu dediğim işte sesli asistan görevlerini onunla da yapabilirsiniz. Ya da Alexa ile ya da Samsung'la. Yani tüm sistemlerde aynı çalıştığını söyleyebilirim. Ya da bir Raspberry Pi alarak, ki ben de ilerleyen süreçte öyle yapacağım. Direkt HomePod'unuzu Raspberry Pi'ye ekleyip Apple HomeKit desteklemeyen tüm cihazlarınızda yine o HomePod'dan kontrol edebiliyorsunuz. Apple HomeKit desteklemeyen tüm akıllı aletlerinizi Raspberry Pi ve Home Assistant sayesinde de Apple HomeKit'inize ekleyebiliyorsunuz. Bunun da zaten ileride bir videosu gelecek. Akıllı ev açılmadan önce. Çünkü akıllı ev açıldığımda Apple HomeKit'ten çıkacağım. Şimdi biraz ışıklarımın ne yapabildiğinden bahsedeyim. Çünkü çok fazla akıllı ışığım var. Önce tavandaki ampullerden başlayayım. Tavan ampullerimin temel işlevleri işte istediğim derecedeki ışığı versin. Çünkü ben ne bembeyaz bir ışık seviyorum ne de sapsarı bir ışık seviyorum. Tam ortada bir ayarım var ve onu da bu ampullerle sağlayabiliyorum. Tabii bu yukarıdaki ampullerin hepsi R G B, yani Renkleri de destekliyor ama onları açmadım. Lakin R G B'de açtığım şeyler var. Mesela masamdaki sistemim Philips'in Hue Play sistemlerini ve bir adet Hue Bloom kullanıyorum burada. Mac'imden direkt Philips Hue uygulamasını indirdim ve Hue uygulaması sayesinde, daha doğrusu Hue Sync uygulaması sayesinde de oynadığım oyuna, filme, müziğe göre benim Hue Play'lerim ve Hue Bloom'um tepki veriyor. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bunları Hue Bridge olmadan yapamıyorsunuz. Çünkü Hue Bridge kalbidir bu sistemin. Hue Bridge olmadan Hue Play'lerinizi kullanamıyorsunuz ama Bluetooth destekli bir Hue sistemi alırsanız bu Hue Sync uygulamasından monitördeki izlediğiniz ya da oynadığınız oyunu senkron etmek olsun, otomasyon olsun, Hue uygulamasının içindeki otomasyonlardan bahsediyorum. Onları yapmak için Hue Bridge almak zorundasınız. Eğer Philips'in bir televizyonu yoksa da elinizde ve televizyonunuza eğer senkron yapmak istiyorsanız da ne yazık ki bir adet Hue Sync Box almanız lazım. Bu da hem pahalı hem de kısıtlı bir seçenek. Yani elinizdeki televizyonu satıp Philips'in Ambilight destekli bir televizyonunu almanız sizin için daha mantıklı olur. The One'ı falan alın. Onlar O L E D ve güzel. Genel olarak da Philips'in de televizyonlarını beğeniyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Philips'in televizyonunu aldığınızda Ambilight'ı kullanmak istemeyip yine kendi Hue aletlerinizi bağlamak istediğinizde ekstradan bir Sync Box almanıza gerek yok. Bu cihazın içinde direkt Sync Box var. Bu yanlış hatırlamıyorsam yirmi küsür bin liraydı ve bu parayı verirken de Sync Box'u da ödemiş oluyorsunuz. Tüm H D M I girişlerinden de medya oynatıcıdır, oyun konsoludur falan bağlarsanız da yine onlar da senkron bir şekilde çalışır. Şimdi asıl olaylardan biri otomasyona geçelim. Akıllı ev ya da akıllı odadaki en güzel şeylerden biri. Neler kurduğumu bu arada tam olarak hatırlamıyorum. Şuraya not aldım. Oradan okuyacağım otomasyonlarımı. İlk otomasyonum gece yarısına gelince tüm ışıkların kapanması. Direkt saat on ikiyi bulduğu anda tüm ışıklarım kapanıyor. Ve işte uykuya geri dalacaksam da böyle iyice dalmış oluyorum. Güzel oluyor. E bazen de sinirimi bozuyor mesela. Şöyle bir otomasyon daha ayarladım. Tabii bu otomasyonu da ayarlarken Shortcuts uygulamasını kullandım Apple'ın. Bu da şöyle, biliyorsunuz iPhone'larda BackTap diye bir olay var. Bu BackTap'te de şunu ayarladım direkt. Eğer uyumayacaksam ya da bir şey izliyorsam ve R G B ışıkları da bir şey izlerken istiyorsam direkt telefonumun arkasına iki kere dokunarak masa ışıklarımı açabiliyorum. Bu da güzel bir şey olduğunu söyleyebilirim. Tüm sistemleri de kapatmak istiyorsam da üç kere dokunuyorum ve her şey kapanıyor. Apple T V dahil. Böyle güzel otomasyonlar kurdum. Aynı zamanda otomasyonlardan devam edecek olursam direkt HomeKit'in içindeki otomasyondan bahsediyorum şu anda. Evden çıktığımda tüm ışıkların kapanması, HomePod'da çalan müziğin de durmasını ayarladım. Aynı zamanda Apple T V'nin de otomatik kapanmasını ayarladım. Genel olarak bu arada otomasyonlar çok işinize yarıyor. Tabii otomasyonu kurmadan bunu yapabiliyor musunuz? Yapabiliyorsunuz. Siri'ye söyleyip yapabilirsiniz. En iyi örneğini vereyim. Hey Siri, change Hue Bloom color to red. Gördüğünüz gibi böyle de değiştirebiliyorum renkleri. Tabi geri de alabiliyorum. Hey Siri, change Hue Bloom color to green. Gördüğünüz gibi böyle değişiklikler de yapabiliyorum. En iyi yanı da bu aslında akıllı ev sisteminin. Sadece sesle her şeyi halledebiliyorsunuz. Bu arada hani <laughs> Geçen Instagram'da gördüm. Hani böyle <laughs> dişçiye gidersiniz de hani vu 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 diye konuşursunuz ya. Yaşandı, yaşandı. Bundan dolayı da Philips'in Hue Dimmer Switch'ini almıştım. Hue Dimmer Switch'i de sadece genelde masa başımda kullanıyordum. Masa ışıklarını açıp kapayıp parlaklığını ayarlayıp aynı zamanda renklerini değiştirmek için. Sonra Philips'in Hue uygulamasından bu Hue Dimmer Switch'in içindeki ayarları sıfırladım. Yani boşalttım komple ve HomeKit ekleyip HomeKit'ten de ayar değişikliği yaptım. Nasıl bir ayar değişikliği hemen göstereyim. Şu anda elimde Hue Dimmer Switch var. Tüm ayarları size göstereceğim. Üstteki güç tuşuna basılı tuttuğumda direkt otomatikman tavan lambalarım <laughs> kapanıyor ve tüm ışıklar gidiyor. Geri açayım. Bir kere basınca da açılıyor bu arada. Ayrıca HomeKit'ten eklediğim için mesela tavan lambalarımda iki adet Mi L E D ve bir adet Yeelight var. Onları da HomeKit üzerinde kullanabildiğim için onları da Philips'in bu aygıtını ekleyebiliyorum. En iyi yanı da o. Aynı zamanda ışık azaltma tuşuna basılı tuttuğumda masamdaki ışıklar kapanıyor. Şu anda şurada bir turunculuk vardı, o gitti. Bir kere bastığımda da açılıyor. Tabii şuradaki yeşil olan ışık masaya dahil olmayan bir ışık. Direkt bu skatisleri aydınlatan bir ışık olduğu için onu da ayrı kontrol edebiliyorum. Işık azaltma tuşundan açıp kapatabiliyorum bunu. Aynı zamanda da aşağıda Hue tuşu var. Bunun hepsini basılı tuttuğumda tüm ışıklar kapanıyor ve gördüğünüz gibi şu anda karanlık içindeyim. Bir kere bastığımda da tüm ışıklar açılıyor. Aslında aşağıdaki Hue tuşunu ben çekim modu olarak ayarladım direkt HomeKit'e. Hani Siri'ye çekim modu dediğimde açıyor direkt. Güzel yanı da bu. Hani zaten tüm ışıkları ben A'dan Z'ye çekim yaparken açıyorum. O yüzden çekim modu diye adlandırmam da iyi oldu. Bu arada bunun aynı zamanda bir plate'i var, yani bir mıknatıslı yeri var. Onu da işte duvara asabilirsiniz. Skadis panolarınız varsa onu asabilirsiniz. Masanızın altına asabilirsiniz. Bunu da oraya magnetle yapıştırıp çıkartabilirsiniz. Direkt magnetik bu arada. Çift taraflı bantla yapıştırmıyorsunuz. O plate, yani taban tarafını çift taraflı bantla duvara ya da herhangi bir yere yapıştırıp bunu magnetle tutturuyorsunuz oraya. İstediğiniz zaman da çıkartabiliyorsunuz. En iyi yanı da bu. Akıllı evde bu arada onunla ilgili de bir değişiklik yapacağım. Bir tık garipleşecek işler. Philips'in bu arada yeni dimmer switchleri de Türkiye'ye girdi. Bu dimmer switchler aynı zamanda çevirerek artık parlaklığı da ayarlayabiliyoruz. Büyük ihtimalle Apple HomeKit uygulamasında da onları değiştirebiliyoruzdur ve güzel şeyleri de değiştireceğim. Peki birçok kişinin videonun burasına kadar geldiyse aklındaki o soru: Alper bu kadar yeter mi? Daha devam edecek misin? Bakın, teknoloji daima gelişen bir şey. Teknolojiye ben daima ayak uydururum ve teknolojiyi daima ailemle tanıştırırım, çevremle tanıştırırım ve kendi bulunduğum ortama da sokmaya çalışırım. Yani teknoloji benim için aslında önemli bir yeri var. Çünkü teknoloji olmazsa bu sistemler olmaz. Ve teknoloji geliştiği sürece de bu sistemler de gelişecek ve bunlarla ilgili daha fazla videolar gelecek. Peki sıradaki güncellemeler ne olacak diye soracaksanız, sıradaki güncellemeler gerçekten güzel güncellemeler olacak. Onları da artık haftalık vloglarda görürsünüz diyeyim. Çünkü Aklımda deli deli planlar var ve planların hepsini aktifleştirirsem ses kontrolüyle her şeyi yapabileceğiz ve istersek de bir butona basıp birden fazla fonksiyonu da yapabileceğiz. Neyse ki ailemi de biraz okey ettim bu duruma. Onlar da biraz sevmeye başladı bu akıllı sistemleri. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Sadece akıllı ürünler bunlar değil evdeki. Daha fazla akıllı ürün de var. Wi-Fi ile çalışan var. Televizyonlar var. Medya oynatıcılar var. Bunların hepsi var ve hepsini de yakın zamanda tek bir akıllı ev sistemine dahil edeceğim ve her şeyi bir telefondan yönetebileceğim. Yani kısacası bu akıllı sistemlerden yeni bir şey çıkarsa ve akıllı sistemler ne kadar gelişirse gelişsin bu kanalda o gelişmenin olduğu ürünün çıktığı anda görebileceksiniz. Çünkü ben akıllı sistemleri seviyorum. <laughs> Neyse, bu videoyu da burada noktalayalım isterseniz. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki akıllı ev videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.